Abi kayıtı başlat artık. Kayıt başlamadı. Kayıt başlamadı. Tabletim çok kötü kasıyor. <laughs> Niye başlamıyor lan? Ha, başladı. Oha, 20 saniye geçmiş. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Abi, sizlerle birlikte takılacağız. Keyfimize bakacağız. Ne yapıyorsunuz? Ah! Merhaba. <laughs> He, ne yaparız? Ya şöyle bir havalı hareket yapayım dedim aşkolar. Gel. Oğlum hayırdır lan, ben Bibi'yim ha. 38 rank ya 35 rank Bibi'yim. Canım sıkıldı, video açtım. <laughs> Abone ol. Çabuk. Ana. Çok ses çıkıyor ya. Uhu, uhu, uhu. Uhu, Arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Abone olup like atan Allahu Ekber. Durun, bu şey değildi. Evet. Abone olup like atan, yorumlara katıldım diyen birine HDMI kablosu veriyorum. Evet, bunu ne yapacağınızı bilmiyorum ama bilmiyorum. Alın evinize, lazım olur. Bu kadar yani. Şimdi burada size ölümcül yerimi göstereceğim. Bura benim deneylerimin yaptığı masam. Hatta bakın, bir tane deney sonucu ortaya çıkan Cordelius'un mantarı. Ama mutasyon geçirmiş ve her şeyi. Bam! Koy bunu buraya. Bakın bu çekmecede ne var, ne var, ne yok ki çekmecede. Her şey var. <laughs> Şöyle bir şeyimiz var. Bu bitmiş zaten, yapmıyorum. Şöyle bir gemimiz var. Şöyle bir El Primo'lu parfümümüz var. Siz de alın.
Allah, kamera, kamera, kamera gitti. Parfüm akımını yapacağım. Bilmiyorum. Hep canım istiyordu. Bunun tabletimizde parfüm son koktu. Soktu diyecektim. Aa! Cordelius'un mantarı kırıldı. Cordelius baba ölmez ya. Burada gereksizden şöyle gereksiz bir şey var. İşte biraz sonra kardeşimi okuldan almaya gideceğiz. Ona özel bir vlog gelecek. Bunu yükleyeceğim. Bir de tabletimi alacağım. Giderken yeni bir tablete ihtiyacım var. iPad Air alacağım. iPad Pro alacaktım da ben onu 2 günde kırarım yani. Bir koyarım ekrana, kırılır. Bak bak. Uy. Ronaldo'ya mı abi, bizde bu ayak ne ya? Ya bu ayak ne ya? Bu el ne ya? Ne ya? Ne ya? <laughs> Bu arada artık yüzümü gösteriyorum. Saçımı kestirdim. Yakışıklı oldum. Yüz kapatmak yok. Herkes görsün yüzümü kızlar filan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ne diyorum ben ya? Allah'ım ya. Abone olmuyorsan var ya, sana buradan trick shot yollarım. Oy ya. Şu an biraz mutluyum. Nedenini ben de bilmiyorum. Sadece mutluyum ama neden? Arkadaşlar, bir dakika, videoyu kapatmam gerekiyor. Neyse, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Coştum, coştum. Abi ya. Ha, şöyle yapmam gerekiyor. Bir yana bak. Hoppa Allah. Supercell, bizi ne zaman kreatör yapacaksın? Hı? Brawl Stars videoları çekiyorum yani. Bizi bir kreatör yap artık. Kreatör. Konuşamıyorum ya. Neyse, şimdi bu videoyu kapatıyorum. Vlog'a geçelim. Wow.